Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile öyle güzel bir lezzet yapacağız ki inanın bana kış aylarında vazgeçilmeziniz olacak. Ben bu tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun videoma geçelim ve hep beraber bu güzel tarifimi izleyelim. Tarifime ilk olarak üç tane portakalım var. Rendemin ince tarafı ile üç tane portakalımın kabuğunu rendeleyerek başlamak istiyorum. Burada çok dikkat etmeniz bir nokta, beyazının içine kaçmamasına dikkat edin ki kekimizde acılık olmasın. Sadece dış sarı kısımlarını yapmamız gerekiyor. Beyaz yerine geldiğinde bırakmamız gerekiyor. Portakallarımı rendeledikten sonra sıkacağımı önüme aldım. Portakallarımı bakın, sulu güzel portakallar. Üçünün de suyunu tamamen sıkarak hazırlayıp kekime katmaya hazır hale getireceğim. üç portakalımın suyunu da sıktım. Toplamında bakın üç portakaldan bir bardak portakal suyu çıkıyor. Taze kullanmanızı tavsiye ederim. Şayet taze portakalınız yoksa hazırda kullanırsınız ama onlar biraz şekerli oluyor. Ben tercih etmiyorum. Kabuğunu da hazırladım. Şimdi bunları bir kenara alıyorum ve kekimi karıştırmaya başlıyorum. Kekimin harcını karıştırmak için dört tane yumurtam var. dört tane yumurtamı kırıyorum, karıştıracağım kabıma. Bunu da ekliyorum. Ve ardından bir bardak şekerim var. Bir bardak şekerimi de ekliyorum. Güzelce bembeyaz bir kıvam alana kadar şimdi şekerim ve yumurtamı çırpmaya başlıyorum. Güzelce çırptıktan sonra bir bardak sıvı yağımı ekliyorum. Bir bardak yoğurdum var. Bir bardak yoğurdumu ekliyorum. Bu da güzelce ekledikten sonra bir tane vanilya şekerim var. Onu da ekliyorum. Ve şöyle bir iki defa daha bu şekilde karıştırıyorum. Rendelediğim portakal kabuklarımı sosumun içine ekliyorum hepsini. Bir bardak portakal suyum vardı biliyorsunuz, taneleri ile onu da ekliyorum. Ve ardından üç bardak unum var. üç bardak unumu ekliyorum.
Bir bardak daha, yani toplamında iki bardak vardı. Bir bardak da ekledim. Üç bardak oldu. Bir tane kabartma tozum var. Kabartma tozumun hepsini ekliyorum. Ve şimdi güzelce hafif dokunuşlar ile unumu eleyerek harcımın içine karıştırıyorum. Unumu ve kabartma tozumu eledikten sonra bakın bu esnadan sonra makinemi kullanmıyorum. Çırpma telim ile hem daha güzel dengeli unum karışmış olacak, hem de portakal kabuğumun ve içindeki portakal suyumun tanelerinin daha fazla incelmesine müsaade etmemiş olacağım. Bu şekilde gerçekten çok çok daha güzel portakal aroması kalıyor içinde. Şimdi tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar kek harcımı karıştırıyorum. Hamurumu karıştırdım güzelce pürüzsüz bir şekilde. Kek kalıbımı tereyağı ile yağladım, hafif unladım ve şimdi karıştırmış olduğum kek harcımı kalıbımın içine döküyorum. Hamurumu kalıbıma döktüm. Şöyle hafif vurarak içindeki havanın boşluğunun çıkmasını sağladım. Önceden açtığım fırınımda yüz seksen derecelik fırınımda atıyorum ve kürdan kontrolü yaparak güzelce pişmesini sağlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, görüntü her şeyi anlatıyor bence. Ama şöyle bir kendini çeksin, soğusun, kalıptan çıkartıp size güzelliğini göstermek istiyorum. Soğumaya yakın hale gelen kekimi şimdi istediğim bir tabağıma çevirmek istiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde çeviriyorum. Güzelce yağladığım, unladığım için hiçbir sorun olmadan bakın güzelce kalıbımdan çıktı. Şimdi bu kekimi böyle bırakmak istemiyorum ben. Güzel bir süslemek istiyorum onu. Ondan sonra kesip size bir dilim iç dokusunu da göstermek istiyorum. Üstünün sosunu hazırlamak için yapacağım tencereme bir yemek kaşığı şekerimi koydum. Bir yemek kaşığı nişastamı koyuyorum. yüz elli milimlik bardak ile bir bardak portakal suyumu koyuyorum. Bu portakal suyum hazırından, içine kullandığım tazesinden değil, mecbur da değil, e, hazır kullanmanız da yeterli gelecektir. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Kıvamını alana kadar bu sosumu burada pişirmek istiyorum.
Sosum bu kıvama geldiğinde bakın, akışkan güzel bir kıvam aldığında benim portakalımın sonunu kekime kullandım. O yüzden bir tane mandalinamın zarlarından temizledim. Birazcık böyle iri parçalara böldüm ve bir tane mandalinamı ekledim. Şimdi sosum bu halde hazır. E, kekimin üstüne süslemeye geçebilirim. Şimdi hazırladığım bu güzel karışımından şöyle kek dilimlerimin üstüne yerleştirmek istiyorum. İnanın bana bu da ayrı böyle bir aroma, yumuşaklık, lezzet veriyor. Çok güzel yakışıyor. O yüzden bunları da böyle üstüne hem süs görüntü olarak hem lezzet olarak yapmak istiyorum. Evet, sıra geldi en güzel ana. Şöyle üstünün sosu donduktan sonra dediğim gibi size bir dilim çıkartıp göstermek istiyorum. İnanın bana mükemmel bir dokusu oldu. Şöyle dikkatli bir şekilde alıyorum. Ve şöyle size içinde asla hamurluk kalmadığını, ne kadar güzel piştiğini keserek de göstermek istiyorum. Bakın bu kadar kalın olmasına rağmen asla hamurluk yok, asla çökme yok. Muazzam bir şekilde kabardı. Efsane koktu yine mutfağımın içi. Müsaadenizle kapanışımı ben bu şekilde yapmak istiyorum. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.